Evladına kızsan da küssen de torun duygusu bambaşka oluyormuş. Meğer ben de içten içe hazırlamışım kendimi dedeliğe. Bir gün doğacak, kızım getirip kucağıma verecek. Öyle beklemişim. İşte bunları böyle gördükçe alıp alıp koymuşum kenara.
Bir dahakine kısmet diyelim müdürüm.
Bir dahakini ben duymam zaten. Kızım beni yok saymışken gelip torun müjdesi verecek değil ya bana. Hevesimizi, umudumuzu kendisiyle beraber aldı götürdü. İnat etti orada kalacağım diye. Ben biliyorum inadından, kahrından kaybetti çocuğunu. Ama baba yüreği işte dayanmıyor. Keşke aradığında açsaydım telefonu. Belki bir ihtiyacı vardı. Belki af dileyecekti. Ama ben inadımdan açmadım. Onun canı yanarken benim de yüreğim yanıyor. İrfan, nasılmış sağlığı?
Vallahi hastaneden çıkıp da eve geçtiklerinde daha iyi dediydi Ayla Hanım.
İrfan, hadi bir daha ara. Bir daha ara, sağlığı nasılmış öğrenelim. Hadi.
Arayayım müdürüm.
Efendim?
Ee, alo, e, Ayla Hanım, İrfan ben.
Beni evden arama demedim mi sana İrfan?
Sadık müdürümle birlikteyim. Türkan'ı merak ettik de nasıl? İyi mi biraz daha?
Biraz halsiz ama daha iyi.
Ayla, ben şirkete gidiyorum.
Tamam Rüçhan Hanım.
Ha, o, iyi bari, iyi olsun, iyi. Bir şey diyeceğim bak, bir şeye ihtiyacın olursa çekinme ara beni.
Yok yok, bugün annesiyle halası geldi zaten. Bir sıkıntı yok.
Ha, o olsun, güzel, iyi, iyi badem.
Ama Sadık Bey görüşmek istiyorsa Türkan Hanım'la telefonu yukarı götürürüm.
Müdürüm götürsün mü telefonu Türkan'a? Ee, yok, şimdi müdürümün biraz işi var. Biraz başı yoğun. Tamam hadi tutmayayım ben seni. Kolay gelsin, iyi günler.
Ya müdürüm, yarın öbür gün bir Türkan'a uğrasanız, ziyaret etseniz, kendini gözünüzle görseniz içiniz rahat eder.
Akıl verme sen bana. Ben ne yapacağımı bilirim.
Peki müdürüm.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.